Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün farklı bir giriş yapmak istedik.
Ve çılgın.
Evet, Beden şapkasını taktı, ben de pomponlu kulaklığımı taktım ve video çekeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar bugün boyalar var.
Bir challenge diyelim.
Boyama kitabımız var ve gözümüzü kapatmak için de bir göz kapatmak için halı şeyi var.
Evet.
Halı şeyi diyorum ya, kafam gitti.
Evet.
Arkadaşlar bugün tahmin etmişsinizdir, gözümüz kapalı bir şey yapacağız. Nasıl yapacağız hemen gösterelim. Arkadaşlar burada 10 çeşit boya kalemi var. 5 tane ben alacağım. 5 tane birden alacak ama bu kadar kolay bir şekilde almayacağız.
Bir tane. Gözümüz kapalı.
Gözümüz kapalı alacağız. Yani bu renkleri kaderimiz belirleyecek.
Evet.
Şansımıza hangi renk çıkarsa o renkle özenli bir boyama yapacağız.
Bir de karıştıracağız.
Aynen.
Bir de karıştıralım çünkü haksızlık olmasın.
Neden gözü kapanacak böyle karıştıracağız boyalarımızı. 5 tane şey yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce kimin gözünü kapatalım?
Ha benim.
Bedran'ın gözünü. 5 tane Bedran ya da dur. Böyle teker teker bir sen bir ben, bir sen bir ben diye yaparız.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Hemen Bedran'ın gözünü kapatıyoruz.
Şimdi kapattın mı?
Sen böyle tut birazcık. Karıştırıyorum. Çünkü karıştırmazsak haksızlık olur arkadaşlar.
Evet. Ben
Şimdi seç Bedrancığım. Elini uzat birazcık. Aynen al bir tane.
bu ne?
Arkadaşlar.
Yes, mavi çok istiyordum.
Ya, hayır ya, almayacaktı onu. Arkadaşlar Bedran mavi renk aldı. Buyurun canım.
Mavi.
Renklerimizi de buraya koyuyoruz. Ben de bu köşeye koyacağım.
Tamam. Bir sen şöyle.
Şimdi de sıra bende. Arkadaşlar bana şans dileyin.
Dilemeyin. <laughs> Şimdi ben karıştırayım mı?
Umarım ben yaparım. Evet Bedrancığım, karıştırdın mı?
Tamam. Tamam. Seçebiliriz. Hayır. Hayır. Kırmızı ya.
İşte bu. Arkadaşlar kırmızı renk. Ve işte bu.
Ya.
Ben çok şanslıyım. Şimdi sıra Bedran'da. Gördünüz mü? Bak ne dedim? Arkadaşlar bana şans dileyin dedim. Gerçekten de şans dilediniz. Yani arkadaşlar bu resimde bayağı bir kırmızıya ihtiyacım vardı gerçekten. Evet Bedran'ınkini kapatıyoruz. Ups. Evet ben karıştırıyorum. Karıştırdım arkadaşlar. Seçebilirsin Bedran'cığım. Ve arkadaşlar Bedran mor seçti.
Ne? Ben mor aslında aa.
Arkadaşlar Bedran'a çıkanlar. Bana çıkan da bu kırmızı renk. Minik birazcık. Bana niye minik çıktıysa Bedran'cığım sen karıştır. Oo.
Biraz şey olacak hadi.
Karıştırdın mı? Abartma.
Abartmıyorum. Hayır.
Yes! İşte bu, işte bu. Yeşil renk çıkıyor bana arkadaşlar.
Ya çimenleri hangi rengi boyayacağım ama?
İşte bu. Ay arkadaşlar, Bedirhan'ınki kaplumbağaydı. Bu yeşil ona çıkacaktı. Maalesef kaplumbağasını yeşil renk değil başka bir renk yapacak. Ama güzel olur bence.
Mavi yapayım ya. Mavi.
Yani istediğin renk yapabilirsin.
Ya
Birazcık seri olalım. Şimdi de hadi hadi aç aç.
bir dakika kapatayım ben. Tamam. Ne seçsem bunu seçeyim. Ne? Ama
Ama gerçekten Bedirhan da lila seçti. Lila, mor, mavi Bedirhan'ın, kırmızı, yeşil de benim. Hakikaten ben ne kadar şanslıyım. Evet Bedirhan'cığım.
bugün Pelin günü herhalde.
Evet bugün benim günüm arkadaşlar. Hemen karıştır Bedirhan. Hızlı hızlı. Tamamdır. Hadi başlayalım.
Tamam biraz daha.
Hemen boyamak istiyorum çünkü çok güzel renkler çıktı bana.
Hayır ya, alma onu da.
<laughs> İşte bu. Bana turuncu çıkacak dedim. İşte turuncu.
Tamam, ben de gözümü kapatayım.
Hemen bize ne çıktığını gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bana turuncu, <laughs> yeşil ve kırmızı, Bedirhan'a da mor çıktı.
Pelin çok güzel renkler çıktı. Bana mor, mavi, bir de lila.
Mor artık.
Hayır, ikisi de mor çeşitleri, ben anlamıyorum.
Evet. Evet Bedirhan bugün senin gün değil herhalde.
Bir de istersen şey var ya, gri var istersen. Griyle de ne yaparım bilmem ama.
Arkadaşlar bu videoyu tamı tamına 6 like, hatta 6 like'ı da geçmesini istiyoruz.
10 like.
Oho!
Bence 10 like.
Yok yok 6'yı geçsin. Böyle 7 falan.
Tamam.
Ben karıştırdım, zaten çok fazla kalmadı. Evet Bedirhan'cığım.
Tam bu.
Bedirhan.
Aa! Buna şapkasını boyarım.
Ay ya of ya. Bedirhan'a siyah çıktı. Keşke bana da çıksaydı. Arkadaşlar bana bunlar çıktı. Bedirhan'a da böyle böyle renkler çıktı. Şimdi sıra bende.
Tamam.
Beden bu arada beden çok havalı oldu. Havalı oldu.
<laughs>
Evet şimdi sen hemen karıştır.
Ay başım ağrıdı ya.
Zaten çok kalmadı. Belki karıştırmanı gerek.
Böyle yapacağım vallahi, başım ağrıdı.
Hadi karıştır.
Ha pardon. Bu sefer de güzel bir renk seçecek biliyorum. Ya onu da yapma.
Pembe, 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 pembe.
En güzel pembe burada ha. En güzel pembe arkadaşlar.
Oo bana da bu çıktı arkadaşlar. Pembe çıktı bana. Pembe tam bana göre. Evet sıra Bedirhan'da. Gözünü kapat Bedirhan'cığım.
No.
Bana bir tane şeyin çıkmasını istiyorum da umarım çıkar.
Evet Bedirhan'cığım.
Karıştırdın mı?
Evet.
Bak ben bunu alıyorum.
Yes! <laughs> Bak arkadaşlar bak.
Arkadaşlar ben bunu isterseniz güneşi vurayım. Yani.
Bak bir şey diyeceğim. İki tane güzel varken yine en kötüsünü seçti. Gerçekten bilmiyorum. Ya sen ne kadar tat. Arkadaşlar bakın. Uy, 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 uy. Neyse abartmadan. <laughs> Evet.
Gel mi?
Evet arkadaşlar.
Bir dahakine slime çekelim istersen ya.
<laughs>
Yanaklarımı şey yapayım.
Evet arkadaşlar hadi.
Ya oyna.
Bedirhan'cığım karıştır. Ben çok mutluyum çünkü çok güzel renkler çıktı. Boyamak için de çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu seçmesin. Şahsen bana bunu seçmesin.
Bedirhan'cığım hadi hadi.
Tamam hadi seç.
Hayır arkadaşlar bana şans dileyin. Yes! Yes! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Ben bunu istiyordum. Gel.
Tamam ben de bunu istiyordum.
Bir de yes diyor. Arkadaşlar en önemlisi kahverengi. Tuğlalarımı boyayacağım. O yüzden kahverengi.
Bir dakika ya.
Arkadaşlar bütün boyalar bitti.
Ben neden seviniyorum?
Ay bilmiyorum.
Pembe hiçbir ihtiyacım yok ki benim.
Hadi otur bakayım. Aslında Bedirhan'ınkiler de çok güzel çıktı ha. İlk önce ben.
He güzel de bu ikisini hiç sevmiyorum ben.
<laughs> Ben göstereyim.
Siyah seviyorum.
Kırmızı renk, turuncu renk, kahverengi renk, pembe renk, bir de yeşil renk çıktı.
Yeşil. Benim.
Bedirhan'ı da hemen gösterelim.
Hemen lila, gri, pembe, mavi, mor, siyah.
Ve arkadaşlar boyayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar boyadık. Ay arkadaşlar harika bir şekilde boyadık.
Ay.
Hemen boyalarımızı kaldıralım.
Ben çok da boyayamadım.
Evet arkadaşlar hemen gösterelim. Arkadaşlar bu inşaatçı benim. Ve bu kaplumbağa da Bedirhan'ın, böyle boyadık arkadaşlar.
Evet. Ben çok da boyamak istemedim.
Gel Bedirhan'cığım.
Çünkü
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
eğer videomuzu görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.